Arkadaşlar merhaba. Adnan Menderes Anadolu Lisesi Aydın Matematik Öğretmeni İrfan Güneş. Bugün arkadaşlar çemberde açılarımızı anlatıp size göndermiş olduğumuz sorularımızı beraberce yapacağız. İlk önce çember açıların özelliklerini bir hatırlayalım. Merkez açı. Arkadaşlar neydi? Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Bu birinci özelliğimizdi arkadaşlar. İkinci özelliğimiz çevre açıydı. Çevre açı gördüğü yayın nedir arkadaşlar? Yarısına eşittir. Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar teğet kiriş açı. Bir teğet ve bunu gören bir yay. Bakın arkadaşlar alfa ise şuradaki yayımız iki alfadır. Buna istinaden bir başka özelliğimiz de neydi arkadaşlar? Aynı yayı gören çevre açı ile teğet kiriş açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Dördüncü özelliğimiz arkadaşlar hepimizin bildiği bir ifade. Çapı gören çevre açı nedir arkadaşlar? doksan derecedir. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Beşinci özelliğimiz iç açı. Bakın arkadaşlar <clears throat> iç açı ile çevre açı birbirinden farklıdır. İç açımız içte kalacak, çevre açımız çemberin üstünde kalacak. İç açı gördüğü yaylar, yani şu A B, şu C D olsun. Alfa gördüğü yaylar A B artı C D bölü iki eşittir. Altıncı özelliğimiz ise arkadaşlar nedir? Dış açı. Dış açı, açı arkadaşlar ne yapacak? Dışta kalacak. Şimdi bunun gördüğü yaylar şu iki ifade olsun. Birine alfa, birine de beta diyelim. Şuradaki açımız arkadaşlar gördüğü yaylar farkının yarısına eşittir. Bunlar arkadaşlar hepimizin bildiği özelliklerdi. Son kez bir daha tekrarlayalım. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Teğet kiriş açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Aynı şekilde aynı yayı gören teğet kiriş açı ve çevre açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Dördüncü özelliğimiz çapı gören çevre açı nedir arkadaşlar? doksan derecedir. Beşinci özelliğimiz iç açı. İç açıyla çevre açıları karıştırmayalım lütfen. İç açı içte kalır, gördüğü yaylar toplamı yarısıdır. Çevre açı da çemberin üstünde kalıp gördüğü yayın yarısına eşittir. Altıncı özelliğimiz ise arkadaşlar dış açı dışta kalıyor. Gene de arkadaşlar gördüğü yaylar farkının yarısına eşittir. Şimdi değerli arkadaşlar sizlere göndermiş olduğumuz Sorularımız vardı. Şimdi oradaki sorularımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. E, hepiniz de görmüşsünüzdür, sorularımız gayet şık, güzel. Size daha önceden yapmayı düşündüğümüz sorulardan oluşan bir sorular vardı karşımızda. Bu arada bu videoyu çekerken Adil Kırk Hocam ve Bengisu'yu çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bunlar oldu. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. Bizleri kırmadı. Sizler için gece gündüz çalışmaya devam ediyorlar. Şimdi arkadaşlarım, e, hepimizin elinde bunlardan mevcut. Ben e, ilk sorumuzu yapıyorum. İlk sorumuz şu idi. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan, evet. Bir de ne vardı arkadaşlar? Evet. Bunlar vardı. Şimdi arkadaşlar bu bir kare. Kare olduğuna göre ben buraya x birim x birim dersem arkadaşlar ne olur? Şuradaki yarıçapım ne yapar arkadaşlar? iki x birim yapar. Bir de arkadaşlar şurada bir doğrumuz vardı. Evet. Bizden zaten istenen açımız neresidir arkadaşlar? Şuradaki açı. Şimdi değerli arkadaşlar, bu bir merkez ise şuradaki çemberin yarıçapı nedir? iki x kadardır. Bu da iki x kadardır. O zaman buradan çektiğim doğru parçası nedir arkadaşlar? Yarıçap kadardır. iki x kadardır. Zaten bir şey dikkatinizi çekmiş olması lazım. Bu indirilen yükseklik kenar ortay olmuş. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bir eşkenar üçgendir. O yüzden şu açılar otuz otuzdur. Şurası altmıştır. Peki gençler, burası iki x kadar iken o zaman burası iki x kadar mıdır? Nedir arkadaşlar? iki x kadardır. Bu durumda şu açımız nedir? otuz derecedir. Bakın şu parçalarımız arkadaşlar ne oldu? Birbirine eşit oldu. O yüzden şu açılarımız nedir? yetmiş beş, yetmiş beştir. Bizden istenen açımız nedir arkadaşlar? Alfa on beş derecedir. Gördüğünüz gibi gayet güzel sorularımızdan bir tanesidir. Şimdi bir diğer sorumuz orada altıncı soru olarak gözüküyor arkadaşlar. Şu. Yine bir çember yayımız var. Arkadaşlar şu şekilde e, ve şu parçamız var. Evet. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> yapacak olduğumuz iş şu. Şimdi merkez alıyorum. Şuradan.
Yarıçap teğete D M noktası nedir arkadaşlar? Diktir. Dik olduğundan dolayı arkadaşlarım bakın burası R kadar, R kadar, bu da R kadardır. Bakın soruda bize şey vermiş. Ne vermiş arkadaşlar? Şuradaki B C O A E verilenler arkadaşlar B O iki O D kadarmış. Bakın arkadaşlar şuradaki B O iki O D kadarmış. Yani senin karşına ne çıktı burada? Şurası iki R kadar iken burası R kadardır. E hepimizin bildiği bir şey var arkadaşlar. O da nedir? iki R'ye R ise bu otuz altmış doksan üçgenidir. Değil mi arkadaşlar? Peki gençler bu durumda bu altmış derece ise bunun gördüğü yay kaç derecedir? altmış derecedir. Peki bizden istenen yer neresi? Burası. Neydi arkadaşlar? Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. O yüzden bu açı kaç derecedir gençler? otuz derecedir. Evet. Bu da güzel sorularımız bir tanesiydi. Şimdi gençler yedinci sorumuz sizdeki. Şimdi ben arkadaşlar hemen çizeyim. Şu şekilde bir çemberimizi alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada O, D, B, şurası da A, C. Şimdi gençler O D ile O B eşitmiş. Bakın şuraları eşit. X, X. Peki arkadaşlar şöyle çektiğimiz zaman neyi görüyorsunuz? Şu da yarıçap kadardır. Bu da aynı şekilde arkadaşlar yarıçap kadardır. iki x'tir. Peki arkadaşlar neydi? Burası x'e iki x ise otuz altmış doksan üçgeniydi. Şunun tamamı şu şekilde. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan istenen şey nedir arkadaşlar? O C D açısı. İşte O C D açısı kaç derece çıktı arkadaşlar bu şekilde? İstenen otuz derece çıktı. Tamam gençler. Geldik bir diğer sorumuza. <clears throat> Bir diğer sorumuz arkadaşlar gene e, sevimli bir soru. Burada arkadaşlar şu şekilde. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar burada E D neymiş? E, verilenlerde kök üç R kadarmış. Kök üç R kadar. Peki gençler buraları nedir? R R'dir. Bakın arkadaşlar şunları şöyle birleştirdik. Bunlar nedir arkadaşlar? Birleştirdiğimiz zaman buraları R kadar R kadardır. Peki gençler R R R kök üç ne demektir? otuz otuz yüz yirmi üçgenidir. Bakın arkadaşlar bunlar otuz otuz yüz yirmi üçgenidir. Peki arkadaşlar orada verilere dikkat ettiyseniz A E yayıyla D B yayının farkı kaçmış? kırkmış. Arkadaşlarım Şimdi burası alfa iken burası ne olur o zaman? Alfa eksi alfa artı kırk kadar olur. Peki biz arkadaşlar şunu hatırlarız. Şuradaki açımızı beta diyelim örneğin. Neydi? Az önce göstermiştik. Bir dış açı gördüğü yaylar farkının yarısına eşitti. Değil mi arkadaşlar? Bu durumda beta ne yapar? Alfa artı kırk eksi alfa bölü ikidir. Yani yirmi derecedir. Peki arkadaşlar bu yirmi derece ise bakın bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit olduğundan dolayı burası on derece yapar mı? Yaptı. Peki arkadaşlar şurası yüz otuz derece yaptı mı? Yaptı. Bunu tamamlayan açı kaçtır? ellidir. Peki gençler A E O nasıl bir üçgendir? İkizkenardır. elli ise buraları kaçtır? altmış beş, altmış beştir. Peki bizden neresi isteniyor? Tamam isteniyor. Tamam kaçtır arkadaşlar? doksan beş derecedir. Sevgili gençler, şimdi bir sonraki sorumuz var. Hemen devam edelim vakit kaybetmeden. Şimdi arkadaşlarım çemberimizi çizelim. Şimdi gençler A B ile ne vermiş? O E eşitmiş. Şimdi A B ile arkadaşlar O E eşitmiş. Şimdi buradan ne anlıyorsun? Bakın burası yarıçap. Burası yarıçap. Ben şöyle birleştirsem e burası da yarıçap. Değil mi gençler? Buradan çektim. E burası da yarıçap. Şimdi ne yapmak zorundayız? E bu da R olduğuna göre şuradan bir açı verelim. Alfa, alfa olsun. Peki arkadaşlar şu dış açımız nedir? iki alfa. E peki burası nedir arkadaşlar? Bu da iki alfadır. Peki gençler bu açıyla bu açının toplamı şu dışı burası üç alfa yapar mı? Yapar. Merkez açı gördüğü yaya eşit olduğundan dolayı arkadaşlar şurası da üç alfa yapar mı? Yaptı. Peki bu alfa iken şu yay kaçtır arkadaşlar? Alfadır. Senden ne istiyor sevgili arkadaşlar? C E yayının B D yayına oranı. C E yayının B D yayına oranı. üç alfa bölü alfa ne yaptı arkadaşlar? üç yaptı. Bakın bu da çok hoş sorulardan bir tanesidir. Şimdi gençler <clears throat> onuncu soruda bununla ilgili bir soru. Ee, onu size bırakıyorum. Çözümlerini atacağım zaten arkadaşlar. Geldik yedinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu da e, ilk başta şunu düşünebilirsiniz. Acaba bu normal bir açı sorusu mu ya da çember sorusu mu diye. Fakat hepimizin bildiği bir şey var. O da nedir arkadaşlar?
Bakın arkadaşlar. Şimdi burada şu şekilde bir çember geçer mi? Geçer. Neden arkadaşlar? Çünkü burada çapı gören çevre açı doksan derecedir. İlk başta söylediğimiz ifadelerden bir tanesi değil. Çapı gören çevre doksan derecedir. Peki arkadaşlar şu doğrumuz da mevcuttu bakın. Evet arkadaşlarım şurası merkezse değil mi? Ve bakın burada ne vermiş? A B ile B C eşit vermiş. Bakın A B ile B C eşit. E bu durumda ne olur burası? kırk beş kırk beş olur. Peki arkadaşlar gördüğü yer kaç olur? doksan derece olur. Peki gençler burada ne yapacaksınız? Şu yayı gören parçamız şurası bakın görüyorsunuz. O zaman şu ne yapar arkadaşlar? Yarısı yapar. kırk beş derece yapar. Ne yaptık bakın arkadaşlar? Bu sorularda arka arkaya göreceksiniz. Hepsinde üçgene çember çizmek için yaptırdık arkadaşlar. Dışından bir çember aldık. Rastgele alamazsınız. Neye göre aldık? Çapı gören çevre açı doksan derece. İki tane çevre açıdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Çizdiğimizde her ikisi de çapı gördü. Burada ne yaptık arkadaşlar? Çevre açı. Çevre açı ne yaptı? doksanın yarısı kırk beş. Hatta diyebilirsiniz ki hocam bak bu açıyla bu açı aynı yayı görüyor. Aynı yayı gören çevre açıların ölçüleri de eşittirdiniz. İşte bakın arkadaşlar bu sayede bunu da tekrarını görmüş oldunuz. Evet gençler. sekizinci sorumuzda bunun benzeri olduğu için bunu atlıyorum. dokuzuncu sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlarım <clears throat> bu da güzel bir sorudur bakın. Önce elimizde şöyle bir üçgenimizi çizelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bazı incelikler var. Bunlara dikkat edeceksiniz. Bakın bir kere F E ile B C paralelmiş. Bakın bu önemli bir ifade aslında bakacak olursanız. Şimdi açımız nedir? Alfa. Hepimizin aklına ilk gelecek olan şey az önce de konuştuk. İki tane doksan dereceyi gören bakın şöyle bir çemberimizi çizdik. Şimdi ne oldu arkadaşlar burada? Şu yaylardan geçen çapı gören çevre açı doksan derece olan bir çember gördünüz. Burası nedir arkadaşlar? Merkez. Peki gençler bu yetmiş ise bu doksan ise şu açı kaç derecedir? yirmi derecedir. Peki arkadaşlarım yirmi iken gördüğü yer kaç yaptı? kırk yaptı. Peki bu adam burada paralelliği niye vermiş? Şundan dolayı vermiş. Biz biliyoruz ki Paralel kirişler arasında kalan şu yaylar nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. O yüzden gençler bakın bu paralellikten dolayı burası kırk ise tamamı şuradan sonra yüz seksen ise şu parçalarımız nedir arkadaşlar? Söyleyin. yetmiş, yetmiştir. Şimdi arkadaşlar bu yetmiş ise şu açımız kaç derecedir? otuz beş derecedir. Peki arkadaşlarım sizden ne istiyor? F E B, yani şu açının yarısını istiyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Ne yaptık? Dışından bir çember çizdik. Çizdiğimiz çemberde çapı gördüğü için bunu garanti altına aldık. doksan derece, yetmiş derece, yirmi derece olduğunu gördük. Özelliğimiz neydi? Paralel iki kirişler arasında kalan yaylar eşittir dedik. Ve arkadaşlar şurada bu yayların yetmişer derece olduğunu gördük. O yüzden arkadaşlar bu yetmişgen otuz beş ya da bu yetmişgen otuz beş iç ters açıdan dolayı otuz beş deyip soruyu bitirebilirsiniz. Şimdi gençler onuncu soruda buna benzer bir soru olduğu için aynı şekilde çözülüyor. Onu geçiyorum. on birinci sorumuzu yapalım. Evet. Şimdi on birinci sorumuz da arkadaşlar güzel bir sorumuz. Şimdi arkadaşlar burada ne vermiş bize? A E ile E B eşit vermiş. A B C eşkenar. Bakın arkadaşlar. Hepimiz şunu biliyoruz. Bir eşkenar üçgende arkadaşlar tepe açısına ait yükseklik aynı zamanda açıortay aynı zamanda kenar ortaydır. Değil mi? Bu durumda arkadaşlar şu açılar kaçar derecedir? otuzar derecedir. Peki buradaki ikinci hamlemiz ne olacak arkadaşlar? Bakın doksanı ve doksanı aynı anda gören bir çember. Bakın şöyle birleştirdik. Ha, ne oldu? Bakın az önceki yaptığımız işlemlerin aynısı oldu. Yine arkadaşlar burada bir çapı gören bir çevren çember var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Peki gençler bu durumda ne diyeceksiniz? Hocam bak bu açıyı gören yay kaç derece? altmış derece. Peki ne biliyorsun? E burası çevre açı. Ne dedik arkadaşlar? Gördüğü yayın yarısı. Bakın gençler o sıradan bir çember üçgen sorusu ne kadar basit bir hale geldi. Bu soruları seveceğinizi düşündüğüm için tek tek hani e, burada da yaparız dedim. Güzel sorulardan oluşuyor. Lütfen arkadaşlar ya hocam bu kadar zor soruları arka arkaya niye sordunuz diye serzenişte bulunmayın. Emin olun çok mutlu olacaksınız bunları çözdükten sonra. Evet, on ikinci sorumuz. Arkadaşlar on ikinci sorumuz da şu şekilde bir dikdörtgenimiz var.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada aslına bakacak olursanız şifre A B C ile A D C'nin toplamları yüz seksen. Diyor ki bana buradan geçen bir çember çiz. Arkadaşlar artık alıştınız değil mi? Şimdi bakın doksan doksan buradan geçen bir çemberimiz şu şekilde. Bu da veriyi ne yapıyor arkadaşlar? Sağlıyor. Peki gençler, ikinci hamlemizde bakın şu dikdörtgenin köşegeni çekelim. Dikdörtgenin köşegeni çektikten sonra çemberde uzunlukta bir özelliğimiz vardı. Neydi arkadaşlar o? Şu kirişler eşit ise yaylar da eşittir. Peki ben buradan ne anlıyorum? Bu kiriş ve bu kiriş eşitse bunları gören yaylarımız eşittir. Değil mi gençler? Peki bu yirmi iken gördüğü yay kaçtır? kırktır. Bu kaçtır? kırktır. Peki arkadaşlar şuraları kaçar derecedir? yirmi yirmidir. Sonuç ne oldu arkadaşlar? kırk derece oldu. Bu da arkadaşlar hoş sorularımızdan birisi idi. Şimdi gençler bir başka sayfamıza geçiyoruz. Buradaki sorularımız daha da güzel sorulardan oluşuyor.
Bir mola verelim mi?
Evet, bir mola verelim arkadaşlarım. Daha sonra tekrar devam edeceğiz.